Tavaf, Hacerü'l-Esved'in bulunduğu köşeden başlayarak Kâbe'yi sola alıp etrafında 7 defa dönmektir. Her bir dönüşe şavt denir ve toplamda 7 şavt tamamlandığında tavaf bitmiş olur. Erkekler ilk 3 şavtta hızlı adımlarla yürür. Buna remel denir. İhramın üst parçası sağ kol altından geçirilerek sol omuza atılır ve sağ omuz açıkta bırakılır. Buna İztıbâ denir ve sünnettir. Hacerü'l-Esved'in olduğu köşe selamlanarak tavafa başlanır. Her bir dönüşte yani şavtta Kabe'nin iki köşesi selamlanır. Köşenin ilki Rüknü Yemani, diğeri Hacerülesved. Bu iki köşe arasında Rabbena duası okunur. Rüknü Yemani'de iki elimizi kaldırarak bir defa Bismillahi Allahu Ekber denir. Hacerü'l-Esved'in köşesine geldiğimizde iki elimizi kaldırarak 3 defa Bismillahi Allahu Ekber diyerek selamlanır. Hacerü'l-Esved'in olduğu köşe Kabe'nin örtüsü üzerinde tekbir yazan süslemelerin olduğu bu köşedir. Tavaf esnasında din kardeşlerinizle itişip kakışmak, kötü söz söylemek uygun değildir. Bir ibadet yapılırken nasıl dikkatli, saygılı ve huşu içinde olunması gerekiyorsa tavaf esnasında da böyle davranılmalıdır. Dünyevi şeylerden uzaklaşmalı, cep telefonu ile vedalaşmalıdır. Nasıl namaz kılarken huşu içinde olmaya gayret ediyorsak orada da öyle olunmalıdır. Tavaf esnasında tekbir, tehlil, tesbih, salatü selam ve istediğiniz duaları yapabilirsiniz.
Sübhanallahi ve bihamdihi. Sübhanallahi azim.
7 defa dönüş yani şavt bittiğinde Hacerü'l-Esved'i son kez selamlayarak tavaf alanından çıkılır. Tavaf bitince İztıbâ yani sağ omzu açık bırakmak durumu da biter. Tavaf tamamlandıktan sonra 2 rekat tavaf namazı kılınır. Ardından zemzem